Ataberk abinin kanalını izleyelim. Na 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 na.
Senin adın ne?
Mustafa yüzü dik.
Yüzün dik mi?
Ya dik.
Bakayım.
Estağfurullah.
Bu ne la?
Nasıl, güzel mi?
Aa ha güzel. Doberman.
Bunu gördüm ya.
Her yerde bir şey
Koptum buna.
He, Doberman.
<laughs> Sen de yap bakayım seninki nasıl oluyor?
Ya oğlum bu ne böyle? Bundan ben de korkarım ki kanka gelmem.
Geldi işte.
O zaman
Aziz Yıldırım'ın 3 katlı yeni
Oğlum bu çok iyi ya. Allah çarpsın çok iyi ya.
Gelecek sezon stratosfer açıkta bizim
70'li halinde yapmış.
Bizim de Hasan düzleştirecekti. Ne oldu Dortmund gibi?
Tek tek dağdayız. <laughs> Ya kanka Erman beni koparıyor. X iki basamaklı bir sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisidir? İki basamaklı olmak üzere yani daha olmaz. Nasıl yani?
Abi bu videolar öyle bir fake kokuyor.
A A
Türkçe şeye göre yap.
C, D, F, ay.
A B C D E F G H I J K
K L M N
Hayat bitti.
Kanka klavye oturayım böyle bilgisayar başında klavye. Gerçi klavyede bakan var mı? Ben artık bakmıyorum.
Ben de bakmıyorum.
Yani ben de hiç bakmıyorum.
Ama bazen böyle L'lere falan gidince bakasım geliyor.
Beyler Kaan abi bak, Kaan abi şöyle arkadaşlar. Hemen size Kaan abi yazış tekniğini gösteriyorum. Bak. Hemen size Kaan abi oluyorum. Şimdi işaret bütün parmaklarınızı kapatın. Yumruk yap eli, yumruk yap. Yap yap yap. Yaptın mı?
Yaptım.
Şimdi işaret parmaklarınızı açın. Açtın mı? Sadece işaret parmak. Dimdik yapın şu işaret parmaklarınızı klavyeye. Sonra öyle yaz. K, A, A, N. Böyle yazıyor Kaan abi. Daktilo kullanır gibi. Tık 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 tık. Kaan abi böyle kullanıyor.
WASD.
Kaan'cım nerede?
Tabii. Onun zamanında daktilo vardı ya.
Kaan'cım Roblox oynuyor.
Oğlum diye şey yapardı. Oğlum ben de oynuyorum.
Ah lan.
Oh.
Ne oluyor ya?
O ne oğlum?
Bu ne ya?
Burayı TikTok'ta yayın açıyor.
Aa, Türk mü?
Evet oğlum.
Gel şu müziğe bak. Arkadaşım eşek çalıyor abi. Oğlum.
Oğlum ben çok...
Çok iyi şarkı bu arada. Ne dedi? Güzel olanlar sağ tarafa, zeki olanlar sol tarafa bakar.
Gitsin. Değil mi onu?
Dostum ben her zaman karşımdakine bakıyorum.
Hayatım
Bu arada bizim otelin manzarası
Oğlum senin de böyle bir fotoğrafın var.
Var. O yüzden attım zaten.
yıkılıyor. Şuna bakar mısınız?
Çok severim.
Ben Amerika'ya taşındığımda kendime bir tane hurda araba alıp ve hobi olarak harbi diyorum garajda yapacağım.
Amerika'ya taşındığında öyle planım var yani.
Var. Yaklaşık 2 yıldır.
Biliyorum.
Aa, sıra devam ediyor.
İsmail Kartal geri geliyor bir dakika sene.
Evet, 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 İsmail Kartal bir sonraki sene.
Mourinho ile 3 sene yok anlaşmadık ya. Ya.
Sen Mecnun ol, ben de Leyla. Destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya.
Sol
Mal yüzünden çekmediğin şey.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim. Beni almadın diyorum ya.
Ya bir dakika ya.
Nefesinde yüzeceğim yüzümün kıyısında.
İşler rayında ben mayındayım gibi çekersem ayağımı darılmayın. İmparatoriçe tat.
Bu ne ya?
Hiç değişme. Hep böyle kal, olur mu?
Nereden nereye be?
Şampiyonlar Ligi'ne geçecek pat diye, değil mi?
Aslanım benim, aslanım.
Bir de adama diyordunuz ki gitme bir sene daha kal.
Yok lan, ben öyle bir şey demiyordum. İstemiyorum. Ama
Gel korkma ya. Ne oğlum, biz bir şey mi yaptık lan bu adama?
Sizin sınavınız ne zaman? Üniversite sınavı?
9 galiba.
Tamam.
Bu hafta sonu.
Aa, 9'unda bizim seçim var lan.
Bu hafta sonu işte.
Tamam o zaman bir araba kiralayayım da en yakın okulun önünde son ses gezeyim. Saat kaçta?
Yapma, yapma.
9 ile 12 arası.
Bilal
Burası deme zaten. Pardon hocam.
Sensiz ben nefes alamam buralarda, hiç duramam. Tek başıma yalnız
İşte Memo, sen konuşunca ben de böyle oluyorum.
Sensiz ben nefes alamam.
Hey hey hey.
Helikopter geldi. Şuraya yanıyor. Son yer bura kaldı. Başka her yer bitti. Helikopter geldi. Sal sal! Ay salcan yeri sikeyim amına koyayım. Hiç tutturamadın lan.
Hayır lan, o gidiş yoluna döktü. Yayılmasın diye.
Doğru, Aslında.
Değil mi?
Bence de.
Yayılmasın diye gidiş yoluna dökmedi mi? Gerçi son
Direkt üstüne sıkıp söndürsün, niye iyi
Evet, bilmiyorum ama. Ben böyle değil. Belki yani gidiş yoluna dökülüyor diye biliyorum ben. Burası zaten şey ya. Yayılmasın, burası zaten bitecek diye. Evet. Böyle yapılıyor. Şimdi evet arkadaşlar, azıcık bir şey kaldı. Oraya dökse bitiyor diyorsunuz da bunun bir prosedürü var ya. Ne kadar olursa olsun aynı şey yapılıyordur. Yapılıyordur.
Belki bitecek, büyüyecek, anladın mı? Riske
Bu iki adam arasında bir kıyaslama yapmanın çok da bir lüzumu yok. Çok net bir sonuç var burada.
O da Haaland.
Siker baba.
Messi.
Ama Pique de ya bu Ronaldo Pique Lan şuradaki her aa bak bu da Icardi'nin.
ya Messi'nin fotoğrafı var ki. Ya hadi.
Bence bana göre en masum erkek oyun oynayan erkek. Bana çok masum geliyor, ne bileyim hani zararsız gibi geliyorlar. Sadece
Ya bir
Tebrik ederim. Helal olsun.
Teddy ne zaman ya sen de böyle.
Atak 58, defans 66.
Olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Oğlum ekip arabası bu.
Sarhoş oldum bugün ve mutluluğum
Ya bu ne abi?
Dedi sağ ol, dedim ki sagalıyorum. Her gece başka sarıya tav oluyorum.
Esike bak be.
Ben de parayı kovalıyorum. Of
Kız dedi sağ ol, dedim ki sagalıyorum. Oğlum bu ne ya?
İnanılmaz bir çalım.
Bu neydi ya?
Ve bundan önce kanalın adı solundan geçiyor.
Oğlum çarpılacak.
Maybe.
İş çekik oğlum. Ah! Fuck! Bu nasıl?
Atım kara, ben hele hele memleketim.
Ay.
Ah.
Yıllarca peşinden koştum. Uğruna
Arda Güler.
Ya. Ya.
Geldi geldi.
Olamam asla,
yerine birini koyamam asla.
Gerçek altın mı o?
Evet.
Harbici.
Onun da kazandığını
Batık bir gemi.
Teddy?
Aşk limanında.
Oğlum bu çocuğun sesine ne olmuş?
Kader bu deyip de avutma
beni.
Aynısı lan.
Hasret kapı.
Sus.
Babam bunlara gülemedim.
I was bored by the check, made a billion. Now fuck that bitch, I need
Dönüyorum eve, onunla olmadım.
Kanka hepimiz böyle arka bahçesinde ağaç evi olan, okula sarı otobüsle gittiğimiz, anladın mı?
İstemedi ki.
Akşamları agalarla bisikletle böyle şey yaptığımız, ah lan.
Yo.
Ve bir daha yaşayamayacağız ya bunu, anladın mı hani? Okulda kilitli dolap, aynen öyle.
Tarcan satıcı abi.
Ya niye Tarcan abi dedin?
Öyle abi.
Unutmak.
Bu set post gerisi full değil mi?